Lamia açsana kızım bak sinirleneceğim ama şimdi.
İnat diyordum da inanmıyordun.
Lamia.
Çıt yok değil mi? Bana bak, bu kendine bir şey yapmış olmasın? Nereye?
Kapıyı açmak için alet bakacağım. Ne yapacağım?
Lamia. Lamia. Aç yavrum kapıyı. Lamia aç kapıyı.
Ne oluyor anne?
Ay kızım yok bir şey, gel. Ben seni dışarı götüreyim. Dışarıda kahvaltı edeceğiz, gel kuzum.
Yok.
Camdan kaçmış. Boyu devrilesice nankör. Yaptığını görüyor musun? Ver şunu.
Kahretsin Allah kahretsin. Nereye gider bu?
O adamla evlenirsem ölürümmüş. Çok bilmişe bak sen.
Nereye gider aptal ya? Başımızı belaya sokacak.
Yok yok. Semiha'nın üzerine yemin ediyorum bir daha şu kapıdan içeri giremez.
Gidip karakola haber vereyim.
Bak büyük yemin ettim Şükrü. O kız bir daha bu eve giremez. Duydun mu beni? Ayaklarıma kapansa bir daha bu eve giremez. Nankör kepaze.
Ha Macide. İlyas'a söyle adamları arasın. Şu merasim köşkünü yeniden bir elden geçirelim.
Başüstüne efendim.
Ne gerek var baba? Kenan geliyor diye daha yeni bakım yaptırmıştın.
Bundan sonra daha da önemli konuklara ev sahipliği yapabilir merasim köşkü.
Mesela Prenses Cavidan.
Tabii. Artık Münir Bey'in evinde kalacak değil ya. Burada kalırlar.
Hı. Olmuş bitmiş sanki evlenmişler gibi konuşuyorsun baba.
Olacak. Bak söylüyorum. Şuraya yazıyorum. <laughs> Kahvaltıdan sonra bir gidip de bakayım. Kendi gözümle göreyim. Bir şey eksik var mı?
İyi bak bakalım. Oyalanırsın.
Hayatım, bana da ondan verir misin?
Al hayatım.
Sağ ol canım.
Teşekkür ederim.
Babam çok şaşıracak.
Ben seni bırakayım, önce bir konuşun. Daha sonra gelirim yanınıza.
Hayır canım, birlikte gidelim.
Lütfen. Gerçek duygularını söylesin rahat rahat. Belki bu evliliğe onayı olmayacak.
Babam benim hiçbir kararımı eleştirmedi ki bugüne kadar.
Yine de ilk senden duysun.
Peki. Sen de dayımlarıma haber vereceksin yoksa.
Onlara da söylemek lazım değil mi? Dayım şimdi büyütür de büyütür ya.
Şerefimize bir parti verir artık.
Evet, çok meraklıdır.
Kapıyı çalıyoruz çalıyoruz açmıyor. Sonra aklıma kötü kötü şeyler geldi. Kız kendine bir şey yaptı zannettim.
Ay deme deme. Ha, Şükrü abi geldi.
Ne oldu Şükrü? Karakola haber verdin mi?
Hı hı. Kusura bakmayın Nimet Hanım. Kafam çok bozuk, hiç iyi değilim.
Olur mu öyle şey canım? Haklısınız. Ne kusuru?
Görüşürüz.
Hay Allah.
Tansiyonu çıktı adamın, gördün mü? Yüzü kıpkırmızı.
Hadi hadi bak sen kocana.
Besle kargayı oysun gözünü. Neyse kusura bakma.
Uğrarım ben yine. Tek başına nereye gider bu kız? Ne cesaretle.
Cevat! Cevat neredesin? Cevat!
Kınalı yapınacak? Ne yapıyorsun burada? Korkma.
Ben buraya saklanmaya geldim Kenan Bey. Lütfen. Burada olduğumu amcamlara söylemeyin. Beni evlendirmek istiyorlar. Evlenmek istemiyorum. O yüzden kaçtım. Zorlu olmaz ki. İstemiyorum diyorum, dinlemiyorlar. Tamam. Bana çok emekleri geçti. Beni büyüttüler. Ama beni başlarından atmak için evlendiriyorlar. İnsan sevmediği bir insanla evlenebilir mi?
Yazık sana.
Haksız mıyım?
Çok haklısın. Çok güzelsin. Çok tehlikelisin.
Bırakın beni Kenan Bey. Bırakın beni gideyim.
Çok geç kınalı yapınacak. Çok geç.